Merhaba, ben Çiğdem. Yine bir sağlık videosunda bir aradayız. Bu defaki konumuz diş eti çekilmesi. Birçok insanın problemi diş eti çekilmesi. Birçok tedavisi yapılıyor ama belirli bir yaştan sonra menopoz ve erkeklerde andropoz döneminden sonra yaşlanmayla beraber diş etleri çekilmeye ve sapasağlam dişler bunun yüzünden kaybedilmeye başlanıyor. Evet, tamam, diş yaptırıyoruz, o oluyor, bu oluyor ama e, sağlam dişleri kaybetmemek varken değil mi? Şimdi normalde diş eti çekilmesinin nedenleri, ilaçlar kullanıyorsanız belki o ilaçların yan etkileri, prospektüse iyi bakmak lazım. Gidip doktorunuzla konuşup onları değiştirmek lazım. Genetik olarak kanın pıhtılaşma problemi vardır e, ve diş fırçaladıkça kanıyordur. Zamanla o diş etinizi çekecektir. İyi bir ağız bakımı yapmıyor olabilirsiniz. İşte sigara, alkol kullanımı falan filan. E, dengeli beslenmeme, C ve K vitamini eksiklikleri e, gibi nedenler dişte plak, diş etinde plak, daha sonra tartar yapabiliyor. Bu diş hekiminin konusuna giriyor. O bununla ilgilenecek. O yüzden altı ayda bir düzenli diş bakımı yaptırmak, ağız bakımı yaptırmak gerçekten önemli. Çünkü iyi bir ağız, iyi bir sindirim demek. İyi bir sindirim, e, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri zamanında almak demek. Anti-aging de, aging demek, yani yaşlanmanın yavaşlaması, gücün kuvvetin yerinde olması demek. Çünkü her şey beslenmemizden geçiyor, onun da başı ağız. Şimdi bütün bunların ötesinde zaten gidip kendin diş hekimine bu bakımı yaptıracaksın altı ayda bir. C vitamini belirli bir yaştan sonra özellikle tüm hücrelerin onarılması için, diş eti de buna dahil, C vitamini almakta fayda var. Diyebilirsin ki ben C vitamini meyvelerden alacağım. Bu senin tercihin ama tartışmalar var. Artık hani e, toprak yeterince e, beslemiyor bitkileri ve meyveler yeterince vitamin içermiyor diye. Bu senin tercihin ama e, normalde e, yaşlanmayla beraber çok daha fazla vitamine ihtiyaç duyuyor beden kendini onarmak için. C vitamini kolajen üretimini tetiklediği için diş etlerini onaracaktır. Ayrıca eğer diş eti problemleri sık sık çekiyorsan vücudumuzda var olan Q enzim Q on özellikle yaşlanmayla beraber azalınca bütün dokulara yaptığı etkiyi diş etlerine de yapıyor ve diş etleri yaşlanmaya, çekilmeye, zayıflamaya başlıyor. Q enzim Q on kullanmak gerçekten diş etlerinde çekilme, kanama varsa rahatlatıyor, bilginiz olsun.
Eczaneye gidip e, sorabilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Bununla ilgili hem araştırma yaparsınız hem de istediğiniz markayı tercih edebilirsiniz. Benim göstereceğim şey bütün bunların dışında kendimin sürekli uyguladığı bir şey. Dediğim gibi özellikle kadınlarda menopoz sonrası en büyük problem diş eti çekilmeleri başlayacak ve sapasağlam dişlerin birçoğu böyle birçok kadında kayboluyor. Bunu engellemek için diş etimizi korumamız gerekiyor. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra yumuşak bir diş fırçasıyla, bakın sert değil, orta e, sertlikte değil, sadece ve sadece yumuşak diş fırçasıyla diş etini fırçalıyoruz. Ve çok güzel diş fırçaları var eczanede. Ben marketlerde göremedim. En iyisi bile olsa göremedim. Eczacıya derseniz ki zaten diş hekimi de yazıyor. Bana da diş hekimi yazmıştı. O yumuşak ve böyle çok tüyleri olan bir marka var. Çok da iyi geliyor. Dişlerimi de onunla fırçalıyorum, diş etlerimi de. Yalnız diş etlerini fırçalarken diş macunu diş etlerine gelmeyecek. O yüzden önce kendiniz normal ağız bakımını yapın diş macunu ve diş fırçasıyla. Ağzınızı çalkaladıktan sonra hiçbir diş macunu olmadan diş etlerinizi fırçalamaya başlayın. Çünkü diş macunlarında florit var, yok, tartışmalar var. Diş etleri onu emip floridin de epifiz bezine zarar verdiği, diş etlerinden emilip beyne gittiği söyleniyor. O yüzden diş etlerinize diş macunu lütfen değirmeyin. Diş fırçasıyla sade bir şekilde veya zaman zaman ara ara çekilmiş kaya tuzu, çekilmiş Himalaya tuzuyla, ister o yumuşak tüylü diş fırçanıza, isterseniz parmağınızı kullanarak masaj yapabilirsiniz. Diş etlerinizi içeriye elinizi sokarak. Peygamberimizin her abdestten sonra misvakla ağzının içini, diş etlerini fırçaladığına dair bir sürü hadis var. Bu beni çok mutlu etti. Ne kadar önemli bir şey. Her abdest aldıktan sonra diş etlerini misvakla fırçalıyormuş. Diş etleri değil, bakın onu yap şey diş değil, aynı zamanda diş etleri. Neden? Çünkü diş etleri kanlanırsa, hani şu cildin kanlanması gibi sağlıklı olur, ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri alır.
Misvak kullanabilirsiniz. Yumuşak diş fırçası kullanabilirsiniz. Himalaya tuzu, kaya tuzu çekilmiş kullanabilirsiniz ve parmağınızı kullanarak böyle içeriye sokuyorsunuz, böyle alttaki böyle bütün diş etleri hizasınca bir iki dakika. Zaten ona pratik hale geliyor. Her diş fırçaladığınızda eğer abdest alışkanlığınız varsa işte misvak kullanırsınız veya bu dediğimi yaparsınız. Ee, diş etlerini kanlandırıyorsunuz. Başka ne yapıyorum? Tırnaklar kısa olmak koşuluyla, çünkü batar. Dişlere değil, bakın, bakın, aynada bakın, diş etini bulun. Diş etinin üzerini tapeliyorum. Nazik nazik masaj yapıyorum kanlansın diye. Diş etlerimin hizasında her elimi yüzümü yıkadığımda, dişlerimi fırçaladığımda bunu ben alışkanlık haline getirmiştim. Çünkü diş eti çekilmesi hakikaten çok ciddi sorun. Ve hani böyle doktorlarda gezmek, şimdi tamam dişler yapılıyor falan filan da ya koruyabilmek varken neden? Evet. Bu şekilde durduğunuz yerde de illa yani diş fırçalarken veya işte abdest alırken filan değil. Bazen benim aklıma geliyor kitap okurken, bir şeye bakarken yapıyorum bu şekilde. Tabii e, yaparken lütfen kontrollü, ne yaptığınızı bilerek ve dişlerinize değil diş etlerinize masaj yaparak, ama böyle hani böyle tüy gibi de değil ama yani diş etlerinize zarar verecek şekilde de değil, kanlanmasını sağlıyoruz. Masaj yapıyoruz yani. Ve iyi bir diş eti dişleri korur, ağız kokusundan korur. Dişleri koruduğu için sindirimi e, kuvvetli tutar ve güçlü bir bedene neden olur. Bir dahaki sağlık dolu videoda görüşmek üzere. Sağlıklı diş etleri diliyorum. Sağlıklı bir hayat diliyorum.